Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz.
Fortnite oynuyoruz.
Fortnite oynuyoruz, evet.
Beni söylesene.
Arkadaşlar yanımda Burak var. Beni söylesene diyor bir de. Arkadaşlar biz hemen bir
Oyuna geçelim.
oyuna şöyle bir geçelim. Şöyle bir durduralım da oyun şey.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan hemen adamıza İnşallah yaptığımız yapılar duruyordur. Duruyor, tamam. Biz bu yapıları yapmıştık. Tam duruyor. Arkadaşlar evet.
Balkonu göstersene.
<clears throat> Arkadaşlar bu da bizim yaptığımız yerin balkonu.
Bu da kapı arkadaşlar.
Bakın. Buradan giriyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Ama kapatmanız lazım. Kimse olmadığı için kapatmama gerek yok. <coughs> Buradan çıkıyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Böyle.
Emre niye zıplayacak?
Ondan sonra bizim burada balkona gidiyorsunuz.
Evet işte.
Evet. Fortnite Mobile arkadaşlar bu. Fortnite PC yani bilgisayara niyeyse ben indiremedim. İndirirsem de oradan çekerim. Bandicam uygulamasından. Şuraya bir hemen inşa şeyleri yapalım ya. Bu ne lan?
Hadi ya geçelim.
Bu ne? Ne bileyim Burak, ne yapıyorsun?
Cenga cenga cenga.
Nasıl sus bir? Bu ne ya?
Kuru. At şunu.
Büyük olsun da meteor sonuçta.
Evet.
Burak tamam, ne olacak? Tamam şimdi ne oldu? <laughs> Tövbe tövbe oğlum, hiçbir şey olmadı ya. Böyle süs mü bu?
Evet.
Ya abi hiçbir anlamı olmadı ki.
Süs bu.
Ne anlamı olacak?
Neyse dursun burada, süs olsun. Biz şurada bakalım.
Evimize düşer gibi yani.
Bir dakika, bayağı yukarıdan başlıyor ha. Gördünüz mü? Ya abi ya, açma şunu ya. Yanlışlıkla bastım. Ben bastım ben.
Uçma.
Canım istedi. Ya bunun anlamı ne?
Evimize düşer gibi.
Bunun anlamı ne?
Şimdi evimize düşer gibi yani.
Kıramıyor muyuz? Gıcık oldum. Dur şunu. Oğlum şimdi gerçek olsa kazma kırılırdı. Kıramadık.
Kırılmaz bu. Ateşlerini kıracaksın önce.
Ya. Nerede? Ya abi ya. Sil bunu.
Çok kötüymüş. Ama uçak şeyi yok ki.
Peki ne uçak şeyi nerede?
Bak.
Bu mu la?
Evet.
Bu ne?
Havaalanı.
Ben hiç anlamadım.
Havaalanı.
Değil.
Ben de anlamadım. Emre hayır desene. Hayır.
Askeri alan. Arkadaşlar askeri alan. Abi bir şey diyeceğim. Askeri alan. <laughs>
Yok. Lütfen senin evin bir askeri ol.
Devam. Lan nereye gidiyorum?
Evin içine girdim. Yok. Bu ne demek yani?
Ya kötü bir laf. Hoş değil yani.
Hoş.
Yo değil.
Balkonumuzun çatısının üstüne atladı.
Şimdi evi inşa yanına bir kulübe mi yapsak ne bileyim, tamam. Hadi yapalım.
Olur.
Başlayalım. Lan ne yaptın ya? 2 tane yaptım.
Hı hı.
Abi dur.
Köpeğimiz yok ama.
He, yukarı yapınca iki tane. Yo. Alakası bile yok.
Ben de bir tane yapabilir miyim orada?
Burak dur bir dakika. Şuraya bir tane kulübe yapacağız Burak. Uğraştırma lütfen. Arkadaşlar bu arada bu videoya intro koymadım.
Koy ya.
Koyamam ki. Buradan koyamam, buradan koyamam.
Ya.
Ay ya. Burak'cığım bir bakar mısın?
Bakayım.
Bana bak.
Bakayım.
Nasıl yaptığımı biraz ustasından öğren.
Emre ama bunlar merdiven de
Gerek yok.
var.
Niye? Ne gerek var?
Çıkarız.
Lan ne? Abi ne alaka ya? Siz? Ona da kırılır, ona da. Nerede kalmıştık? Heh. Burada.
Emre buraya bir tane, iki tane merdiven mi? Ama sonuçta kulübemiz çok büyük oldu. Arkadaşlar bu arada bu videonun sonunda bu like atmayı unutmayın.
Aynen, like atmayı unutmayın. Şuraya yerleştirelim. Buraya değil tabii.
Ama burası da bizim oldu sonuçta.
Şuradan inelim.
Burası da bizim evimiz oldu sonuçta Emre.
Her yerimiz öyle. Neyse. Telif yiyeceğiz.
Niye?
İşte şarkı söylüyorum ya.
Hı.
Mesela telif yemek istiyorum.
Hayır.
Karantinada izlerim karantina.
Hayır. Hayır.
Ya dur.
Söyleme.
Karantinada <laughs> Tamam telif yemeyelim.
Söyleme.
Güzel, iyi. Telif yemesek daha iyi tabii. <clears throat>
Garanti.
Ne alaka lan? Burayı. Ne alaka, ben orayı kırmadım ki, yere vuruyorum. Yer kırılmaz ama. Onun için yere vuruyorum. Bakın şurada yere vur. Abi ya. Burada yere vurunca böyle oluyor bak. Ne yerleştireyim lan? Bunu mu? Kapı mı?
Hı hı.
Öbübü. Tamam, buraya da kapı koyalım.
İşte orası senin yakut odası olsun burası.
Ne yakut odası? Burak burası bizim kulüp. Özel kulübe. Şuraya bir de şey yapak.
Merdiven.
Merdiven değil, merdiven.
Merdiven. Uzaya kadar çıkacak mı? Çıkacak mı bu? Uzaya kadar.
Tabii. Hani çok çıkacak.
Uzay merdivenimiz mi olacak bu?
Ya hayır, bayağı bir yukarı çıkacak. Onu demek istiyorum. Şuraya da şey yapak. Güvenli olsun. La daha ne güvenli olacak?
Emre işte orası bizim yüksek balkonumuz olsun. Yüksek balkonumuz olsun orası bizim.
Hayır. Güvenli olsun diye yapıyorum bunu.
Hayır Emre. Yüksek balkonumuz olsun.
Ne balkonu ya?
Yüksek balkon işte.
Şuraya yapalım.
Yüksek balkonumuz olsun burası, tamam mı?
İyi tamam, iyi tamam. Telif yemek istiyorum ama. <laughs> Atmayın, sakın telif atmayın.
Hayır. Emre yüksek balkonumuz olsun burası bize. Tamam mı? Lütfen.
Niye?
Olmasını istiyorum.
Ya tamam olacak dedik ya. Koş koş koş. Koş koş tavşan koş koş. Durma yuvanda. Arkadaşlar bu video boyunca muhtemelen burayı yapacağız. <clears throat> Bayağı hızlı yapabilirim ben burayı.
Abi yalnız buraya kendimizi çok kaptırdık ya. Şuraya gidelim biraz.
Emre.
Ne var? <laughs> Efendim.
Hayır, başka güvenli yapma.
Niye?
İşte video bitene kadar yaparsın.
E tamam, video işte burayı yaptıktan sonra bitecek.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Böyle bir yer oldu. Güzel oldu bence.
Balkonu da yapacağım mı?
Balkon işte.
Hayır, balkon.
Ha tamam. Şuraya.
Şöyle
Buradan çıkıyorsun. Gözetleme yeri olsun bence balkon.
olur.
Oo. Burası gözetleyeceğiz mi lan burayı? Şuraya kadar yapalım olur. Bayağı bir yapalım bence.
Olur.
Bayağı bir derken. Abi video çok uzun oldu ya. Biraz, bence bitirelim.
Hayır.
Ya hayır deme ya. Bir dakika bir dakika, zaten daha buradayız Burak.
Hayır.
Ay abi hiç konuşmadık.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim. Şurayı şöyle mi gözetleyeceğiz? Tam güzel oldu.
Hı.
İskele gibi oldu.
Hı.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.